Buradaki işte gördüğünüz beşinci derece fonksiyonu, fx fonksiyonunu biz varsayalım ki integralini alamıyoruz ve nümerik trapezoidal ya da yamuk kuralıyla almak istiyoruz. Yani A eşit sıfırdan B eşit sıfır nokta sekize kadar almamızı istemiş. Sadece bu değerler var. Ve gerçek değeri de bunun bir nokta altmış dört sıfır beş otuz üçmüş. Hatayı bulmamız lazım. Gerçek değere göre. Ona da bakacağız. Şimdi yapacağımız şey öncelikle formülünü bir bilmemiz olacak. Bizim integral formülümüzü trapezoidal rule için yazalım. Yaklaşık olarak biz aslında b eksi a çarpı fa artı fb bölü iki şeklinde bunu tanımlıyoruz. Şu şekilde. E burada zaten a ve b lazım sadece bana gördüğünüz gibi. A'mı biliyorum ben sıfır. Bunun için fonksiyon değerimi hesaplayacağım. Yani f sıfırı bir hesaplayacağım. Yukarıda f fonksiyonu da yerine koyun. Koymak çok basit. Koyduğunuzda bakın zaten sadece şu sıfır nokta iki kalıyor. sıfır nokta iki. Bir de b eşit sıfır nokta sekiz için f sıfır sekizi bulalım. O da hepsine sıfır nokta sekiz koyarsanız fonksiyonda sıfır nokta iki yüz otuz iki geliyormuş. Bunları şimdi götürüp yerine yazalım. I integralinde I eşittir yaklaşık b eksi a sıfır virgül sekiz eksi sıfır çarpı sıfır nokta iki artı sıfır nokta iki yüz otuz iki bölü iki. Buradan da integrasyon değerimiz yaklaşık işte sıfır nokta on yedi yirmi sekiz gelmiş. Bakarsanız bizim hatamıza göre oldukça küçük. Ya şey hatamıza diyorum, doğru değerimize göre oldukça küçük. Dolayısıyla hata büyük. bir nokta altmış dört gerçek değerimiz. Yani bir true hata, gerçek hata hesaplamak istersek bir nokta altmış dört sıfır beş otuz üç eksi sıfır nokta on yedi yirmi sekiz bir nokta kırk altı yedi yüz yetmiş üç kadar büyük bir hatamız var. Bunu yüzde olarak da hesaplamak istersek bu E T'yi aslında gerçek değerimize böleceğiz. True value diyebiliriz. Yani bir nokta kırk altı yetmiş yedi üç, bir de yüzde çarpalım. Şöyle mutlak alıp yüzde çarpalım. Bölü true value bir nokta altmış dört sıfır beş otuz üç çarpı yüz. seksen dokuz buçuk gelmiş yüzde olarak. Yüzde seksen dokuz buçuk hatayla buldum. Yani inanılmaz yüksek bir hata var gördüğünüz gibi. İşte sebebi de demin de bahsettiğimiz gibi bizim şuradaki değerimiz bakın f sıfırın değeri sıfır nokta iki. sekizin değeri de işte sıfır nokta iki yüz otuz iki, şöyle birazcık yukarıda sıfır nokta iki yüz otuz iki. Aradaki şu üst tarafı tamamen ihmal edip buraya aldı sadece. Şu formül. Bu buranın alanını verdi. sıfır nokta on yedi yirmi sekiz olarak. Bu da çok büyük bir hataya sebep oldu.
Ee, tek başına kullanıldığında gördüğünüz gibi böyle büyük aralıklarda çok faydalı değil. Ama faydalı olduğu yerler de var. Demin de bahsettik. Şimdi bir de hatanın tahmin edilebilirliğine bakalım. Ee, şimdi burada gerçek değeri biliyorduk bu örnekte. Şurada vermiş soru. O yüzden gerçek hatayı hesaplayabildik. Ama gerçek hatayı bulamıyorsak, yani gerçek değeri bilmiyorsak ne yapacağız? Yaklaşık hata hesaplayabiliriz. Bunun için de kitabınız demiş ki, yani bunun ispatı da var kitabınızda. Şöyle yaklaşık hatayı bu formülü hesaplayabilirsiniz trapezoidal için. İkinci türev xi b eksi a küp. Şöyle. Şurada verdiğim kısi değeri ya da sayı değeri artık neyse. F iki türevin içindeki işaret. B ile A arasında bir nokta. Rastgele bir nokta. Onu bilmiyoruz. Onu bilemediğimiz için zaten bunun gerçek değerini bulamıyoruz. Bilsek gerçek değerini bulacağız. Bilemediğimiz için yaklaşık değer, approximate error belirleyeceğiz. Onun için de diyoruz ki bizim bu şu kısinin ikinci türevine şöyle yaklaşabiliriz biz. Bu yaklaşık şudur. İntegral A'dan B'ye fx üçüncü türev. Değil mi? Üçüncü türevin şeyini alırsam integralini buna ulaşırım. B eksi A. Şöyle tanımlamışlar. Bu aslında ortalama B eksi A ile böldüğümüz için mean'in yani ortalamasını veriyor. O yüzden buna ben şunu da tanımlayabilirim. F ikinci türevin ortalaması. Üzerine çizdiğim çizgi ortalamayı tanımlıyor. X'in ortalaması. Yani ben B A arasında bir ortalama değer bulursam türev için o bana yaklaşık bir değer verecek. O zaman ben işte yaklaşık hata şeklinde bunu koyarsam şöyle tanımlıyorum. Aynı formülü alacağım. Eksi bir bölü on iki ile başlıyor baştaki, bakın şunu aldım. Ama f iki türev yerine f ortalamayı kullanacağım. Eksi bir bölü on iki f ortalama iki türev x. Bu sefer içerideki kısmı x ile değişti işte. B eksi a'nın küpü. Şöyle tanımlayabilirim. Peki biz bu ortalamaya nasıl gideceğiz? Bizim fonksiyonumuzun türevini alabiliyor olmamız lazım. Yani bizim örneğimizde mesela fonksiyonumuz şuydu. Fx eşit sıfır nokta iki artı yirmi beş x eksi iki yüz x kare artı altı yüz yetmiş beş x küp eksi dokuz yüz x dört artı dört yüz x beş.
Bunun türevini alalım. F birinci türev. İşte sıfır ikinin türevi sıfır, yirmi beş x'in türevi yirmi beş, eksi dört yüz x artı altı yüz yetmiş beşin türevi işte üç çarpı altı yüz yetmiş beş yazalım. X kare eksi dört çarpı dokuz yüz x küp artı beş çarpı dört yüz x dört. F ikinci türev x. İkinci türevi de almam lazım. O yüzden onu da yazıyorum. O da yirmi beşin türevi sıfır. Eksi dört yüz geliyor dört yüz x'ten. Artı şu üç çarpı altı yüz yetmiş beş bir de çarpı iki gelecek. Toplamda o dört bin elli geliyormuş. dört bin elli x eksi dört çarpı dokuz yüz çarpı üç gelecek. O da on bin sekiz yüz geliyor. X kare. Bir de artı işte beş kere dört. iki bin, dört ile çarpınca da sekiz bin x küp. İkinci türev olarak geliyor. Şimdi biz dedik ki şurada yuvarlak için aldığım kısım yıldız da koyayım. Yani şunu, şunu bulmam lazım benim. Şey olarak, ortalama olarak. Şunu kullanacaksınız yani. O zaman ne yapacağım ben? Bu ikinci türevin şey yanlış yazmışım ya. Arkadaşlar bu ortalamayı üçüncü türev değil, ikinci türevden buluyormuşuz. İkinci türevin integralini b eksi a'ya bölersek bir ortalama ikinci türev veriyormuş bize. O yüzden şurada şeyi düzeltin. Yukarıda yazdığımız ikinci türev yapalım. Yani bu ikinci türev yeterli bana şu anda. Dolayısıyla benim ikinci türev kısım demiştim şöyle. Kısı yaklaşık eşit f ikinci türev ortalamaydı. Bu ikinci türev ortalamayı da ben şu formülde buluyordum işte. Bunu yazacağım buraya. Bu formülde ne var elimde? A ile B var. O da sıfır ile sıfır nokta sekiz bizim örneğimiz için. F ikinci türevi yazacağım. Yani şurada bulduğum eksi dört yüz artı dört bin elli x eksi on bin sekiz yüz x kare artı sekiz bin x küp. Bunun integralini alacağım. Bir de bölü b eksi a yani sıfır nokta sekiz eksi sıfır. Bu da sonuç olarak yaklaşık demeye gerek yok. En başta dedik. İntegralini alırsanız bunun eksi altmış gelmiş. Detayına girmiyorum. Siz alırsınız integralini.
Birinci türev eşit.
Efendim?
Birinci türev eşit miydi? Birinci türevi yazsaydık.
Olabilirdi evet. Doğru. Birinci türev eşit. Dx yazacağız bir de sonuna şunu. Dx. Aynen. Ama burada fark işte birinci türev bölü b eksi a yapıyoruz.
Dediğin doğru. Birinci türev oluyor. Eksi altmış gelmiş sonuç. Tamam, bunu nereye koyacağız? Bakın şurada. Şu son arkadaki formülasyonu şöyle alayım. Bunun içine koyacağız. Yaklaşık hatayı buradan belirleyebiliriz. E A eksi bir bölü on iki. Ortalamayı bulduk şimdi. İşte eksi altmış yazıyorum onun için. Eksi altmış. Bir de B eksi A yani sıfır virgül sekiz eksi sıfır. Bunun da küpü. Bunu da hesaplarsak iki nokta elli altı gelmiş. Bu tabii bize büyük E'yi veriyor. Büyük E arkadaşlar demin de göstermiştim. Ee, gerçekten tahmini çıkardığımız, yani bölme yapmıyoruz. Sadece gerçekten tahmini çıkarıyoruz. Yani biz E T'yi demin şöyle bulmuştuk. bir nokta kırk altı yetmiş yedi otuz üç müydü? Bir geri gideceğim izninizle hemen. Oradan bakalım. Şu E T'ye bakın. Şundan sıfır nokta on yedi çıkarmıştık. bir nokta kırk altı yetmiş yedi otuz üç bulmuşuz. bir nokta kırk altı yetmiş yedi üç. E T buydu. Biz bunu böyle tahmin etmişiz. Yani yakın mertebede tahmin ediyoruz. Hani iki elli altı hata çıkar diyor yaklaşık olarak ama bir kırk altı çıkmış. Biraz daha az çıkmış. O da güzel. Yani bu arada bu E A bir kırk altıya çok yaklaşamayabilir ama mertebe aynı. Hani bir, iki, üç, dört bunlar aynı mertebe demektir arkadaşlar. Yani ona kadar olan mertebe aynı. on ile yüz arası aynı. yüz ile bin arası aynı mertebe demektir.
Hocam biz gerçek veri bir bildiğimiz için E T'yi hesaplayabildik, değil mi?
Tabii bu bildiğimiz değer ama bunu bilmeseydik mecburen mecburen iki elli altı bu da çok büyük diyecektik.
Yani bilmeseydik E A'dan
Yani bu hata çok büyük diyebilirdik mesela. Yani mecbur buna gideceğiz.
Hocam mesela türev alamıyorsak ne yapacağız? Yani error bulamayacağız.
Finite difference kullanacaksın. Finite divide difference'la türevin de tahminini yapacak. Oradan da bir hata gelecek. Yapacak bir şey yok. Böyle yapıyoruz, ilerliyoruz yani. Ama fonksiyon elinde varsa zaten finite divide difference için data lazım sana. Dataları türetebilirsin. X'e rastgele değerler var. İki farklı data türet. İşte forward difference'da ne yapıyoruz? Bir x, bir de x bir lazım.
Mesela hocam ekstrem bir şey, yani türevin öyle bir noktada integral almaya çalışıyorum ki türev tanımsız.
O sıkıntı işte. Orayı çok zorlamayalım şimdi. Orası sıkıntı. Grafiği bir çizdirmek lazım. Ve grafikte nerelerde sıkıntı var? Türevde tanımsız olan bir yer. Oralara girmemek gerekiyor.
Evet, yani mesela bir bölü x
Ya da onun sağından solundan aralık alıp nümerik metodu uygulayacaksın.
bir bölü x mesela çok sonsuza yakın bir noktada o aralıkta bir in- integral almamız gerekti. Yani o yüzden işte nümerik metotla almaya çalıştık bunu.
Evet.
Alırken türev e, tanımsız olacağı için, dik türev geleceği için error gelmeyecek.
Evet, sıkıntı olacak orası. Yani oradan uzak durmaya çalışsan iyi olur.
Şeyler.
Bunun gerçek hayatta bir karşılığı var mı?
Neyin?
Valla bilmiyorum.
Vardır illa bir mühendislik.
Arkadaşın şimdi sorduğu için benim hiç aklıma gelmedi. Çok mühendislikte olmuyor genelde. Evet, var mı sorunuz arkadaşlar? Yoksa bir ara verin.
Hocam bu soru bizden neyi sormuş ve biz neyi bulmuş olduk yani?
Soru bizden fonksiyonun altında kalan alanı sormuştu. Biz o alanı bulduk. Bir de acaba alanımız hata olarak şey nedir? Yani ne kadar mertebede bir hatası var? Sonuçta biz şey bulduk ya, sıfır on yedi yirmi sekiz bulduk değeri. Bana diyor ki bak şurada, yani doğru değeri bilmiyorsak iki elli altı hatayla bulduk bunu.
Evet.
Yani şimdi bir sıfır on yediye göre iki elli altı çok büyük olduğu için aslında şey yapabiliriz belki, sıfır on yedi iki elli altıya oranlarsak doğruluğumuz o kadar. Yüzde bir falan doğru oranladığında.
Hocam daha önceki yöntemlerde
Yani şöyle de düşünebilirsin. Şurada bir altmış dörtten çıkardık ya bunu. Bundan çıkarmaktansa E A ile çıkaracak, E A'dan çıkaracaksın şundan. Yani iki nokta elli altı eksi tahmin yaptığımız sıfır on yedi yirmi sekizden çıkaracaksın. on yedi yirmi sekiz bölü iki elli altı çarpı yüz dersen buradan yaklaşık bir yüzde hata da bulabilirsin. Bayağı büyük bir şey çıkacak burada. Yani yüzde doksan beş falan çıkar herhalde. Hesaplayın. Bu da bunlara şey diyeceksin. Ben yüzde doksan beş hatayla buldum integralini.
yani mesela hocam daha önceki sorularda örneğin işte hata oranı şu olana kadar devam edin gibi sorular vardı ya.
Daha geleceğiz ona. Ona daha gelmedik.
Mesela öyle olsa bunu biz devam ettirecektik.
Ettireceğiz ama bunda sadece bir aralık olduğu için burada ettiremiyoruz.
Nasıl ediyoruz mesela hocam?
Birazdan geleceğiz ona. Bir sonraki ders. Bir yarım saat ara verelim, sonra gelelim.